Herkese merhaba. Bu videoda iPhone cihaz adını nasıl değiştirebileceğimizi göreceğiz. İşlem başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak maddi destekte bulunabilirsiniz. İşleme başlamak için ayarlara giriyoruz. Ayarlar ekranında genel seçeneğini seçiyoruz. Açılan menüde hakkında seçeneğiyle devam ediyoruz. Telefon adını değiştirmek için ilk sıradaki ad ayarına dokunuyoruz. Açılan ekranda yeni adı belirliyoruz ve klavyedeki onay tuşuna basıyoruz. Bu sayede iPhone adını değiştirmiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.